Herkese Eftal Tarot YouTube kanalından bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte yine aslında harika bir açılımda bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle birlikte her geçen gün kanalımızı büyütmek, geliştirmek e, ve burada ya da özel açılımlarda Eftal Tarot Instagram hesabında buluşmak e, son derece keyif ve mutluluk verici oluyor. Bugün E, ne yapıyoruz? Burçların Aşk Hayatı serisinde akrep burçlarını ele alacağım. Yükselen ay burcunuz ya da kendi burçlarınız akrepse gerçekten kaliteli, gerçekten iyi enerjiler alabileceğiniz bir e, yorum olmasına niyet ediyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Hemen başlayalım sevgili akrep etkili arkadaşlar için. Tabii ki unutmayalım, bu bir kolektif açılım. E, bu artık e, yani detaylara tabii ki son raddede ulaşacağımız ama yine de daha detaylı net tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabından bireysel danışmanlık yirmi dört saat ulaşıp alabilirsiniz diyelim. Bakalım akrep etkili arkadaşlar için öğrenmemiz gerekenler nedir? Tılsım Prensi, Güneş kartı, Tılsım Onlusu ve Şeytan kartı. Şimdi arkadaşlar burada baktığım zaman özellikle aşk anlamında sanki sizlerin mutluluğu önünde bir kısmetsizlik, süreklilik gösteren bir kadersizlik, süreklilik gösteren bir talihsizlik var. Yani burada baktığımda aşk ile alakalı bir kişide veya birçok kişide sanki bir şeyleri denemişsiniz ama sanki bir şeyler olmamış. Ve burada baktığım zaman e, Güneş kartı tarotun en pozitif, en olumlu kartıdır. Tılsım onlusuyla ortak kombinasyonda aslında şunu verir. Aşk hayatıyla alakalı beklediğiniz, atmak istediğiniz kalıcı adımlar hususunda bence çok önemli gelişmeler yaşamak üzere olduğunuz ve artık size ayak bağı olan durumlar, insanlar, kişiler, koşullar, tüm bunları geride bırakacağınız renkli, hareketli ve son derece güzel bir döneme doğru ilerliyorsunuz diye düşünüyorum. Özellikle sevgili arkadaşlar burada baktığım zaman e, aktarılması gereken belki de en en önemli detay ya da belki de e, en mükemmel enerji şu olacak. Bence burada önümüzdeki on hafta içerisinde benim için netlik çok önemlidir biliyorsunuz. Tabii ki daha net tarihler için özel açılım almanızı öneriyorum. Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşarak ama birçoğunuz önümüzdeki on hafta içerisinde öylesine ciddi adımlar atacak ki, öylesine ciddi enerjiler yakalayacak ki artık aşk hayatı adına bu zamana kadar takıntılı kaldığı evlilik, ciddi ilişki, mutluluk, bunlara engel olan ne varsa ya da kim varsa bunları geride bırakacak. Ve ben burada aslında birçoğunuz için şunu söyleyebilirim. Ciddi bir ilişki, kadersel bir bağlantı, evlilik, ruh eşi, bu tarz enerjileri, kişileri, durumları kendinize çekme şansınızın çok çok yükseldiği bir dönemdesiniz.
Bol bol insanlara şans tanıyın, yeni insanlar tanıyın ya da eski partnerlerin düzelme ihtimali olduğunu bilerek onlarla birlikte hiç beklemediğiniz yolculuklara çıkabilecek olduğunuzu bilin istiyorum. Çünkü burada baktığım zaman e, sevgili akrep etkili arkadaşlar şöyle bir enerji benim dikkatimi çekiyor. Gerçekten tam anlamıyla belki de ümidinizi kaybetmek üzeresiniz. Ama dediğim gibi öyle beklenmedik, öyle sürpriz detaylar yaşanacak ki artık burada araba kartının da vermiş olduğu etkiyle birlikte hareketli, renkli bir sürece doğru ilerleyeceksiniz. Ama şunu söyleyeyim, bu süreçle ilgili e, sizi tedirgin eden, kafanızı karıştıran bir şeyler var. Yani içinize sinmeyen böyle hayat enerjileriyle alakalı bakın bu kart sizleri veriyor. Ve hayallerinizle alakalı böyle sizleri yarım bırakan, mahrum bırakan, e, üzücü enerjilerde olan bir şeyler görüyorum. Belki çok iyi şeyler hak ediyorsunuz ama burada her zaman aslında bir şeylerin yarım kaldığını, hak ettiğinizi tam olarak alamadığınızı görebiliyorum. Fakat e, özellikle bakın değnek sekizlisi şunu gösterir. Yukarıda da dediğim gibi hayalleriniz, hedefleriniz, ciddi ilişki, ruh eşi bağlantısı, yani kısacası kadersel ilişkiler dönemi için bir başlangıç yapmak üzeresiniz. Ve bu anlamda da baktığım zaman e, sevgili akrep etkili arkadaşlar, araba kartıyla şunun farkında olmalısınız. Artık sizin için de çok güzel bir dönemin kapıları açılıyor. Yani birçoğunuzun artık belirsizlikleri, yarım kalmışlıkları, bunların bitireceği bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Artık birçoğunuzun evlilik bile yapma ihtimali olan, evleneceği insanı net bir şekilde hayatına katacak olduğu ve çok mutlu hissedeceği dönemler sizler için başlıyor diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında birazcık kupa dörtlüsü ve ölüm kartı ile birlikte melankoli, yarım kalmışlık, sıkıntılı enerjiler, bunları lütfen e, geride bırakın. Daha ziyade şöyle bir etkiden bahsediyorum. Kadersel döngüleriniz başlarken yeni olsun, eski olsun hep böyle pozitif insanları kendinize çekin. Yani burada baktığımda aslında sizin yapmanız gereken şey Joker kartı ile yeni bir başlangıç. Sıfırdan bir başlangıç. O yüzden zaten buna da elverişli bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Bunu e, sevgili akrep etkili arkadaşlarım doğru bir şekilde, olması gereken bir şekilde kullanabilirseniz ben e, hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz kadar farklı ve gerçekten güzel etkiler yakalayıp evlilik enerjisine kadar gidebilecek, kadersel döngülere kadar başlatabilecek bir e, dönemin sizler için çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. E, önümüzdeki böyle birkaç hafta çok çok şanslı ama dediğim gibi on hafta içerisinde kadersel döngüler, kadersel süreçler sizler için tamamlanmış, başlamış olacak gibi bir izlenim alıyorum.
O yüzden e, burada hani bir an önce e, bir temizlenin, şöyle bir arının, bitirmeniz gereken ne varsa, e, yapmanız gereken ne varsa hepsiyle ilgili ya da hamle yapmanız gereken ne varsa hepsiyle ilgili verimli bir döneme doğru ilerliyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden e, burada aslında birçoğunuz için şunu da söyleyebilirim. Gerçekten mutluluğu şu an tam anlamıyla hissedemiyor, yarım kalmış, hak ettiğimi alamıyorum diyor olabilirsiniz ama bunun e, ben hani yavaş yavaş artık geride kalacağını, artık yavaş yavaş e, bazı konular, bazı enerjilerde beklemediğiniz kadar farklı imkanlar, potansiyeller elde edecek olduğunuzu düşünüyorum diyerek hemen e, diğer desteden, diğer kartlardan destek almak istiyorum. Bakalım akrep enerjili arkadaşlar için diğer kartların mesajı ne yönde olacak? Evet, geçmişin izleri. Diyorum ya, yani geçmişte çok fazla takılı kaldığınızı görüyorum. Ee, artık ama biraz daha bu geçmişi kapatacağınız, artık biraz daha geçmiş enerjileri geçmişte bırakacağınız, ya geçmişteki insanlarla yeni güncel enerjiler ya da tamamen yeni potansiyel, yeni insanlarla artık kadersel döngü, kadersel çizgilerinizi e, tam anlamıyla başlatma imkanına sahip olacağınız dönemler sizler için kapıda olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden e, bence hani şunun da farkında olun. E, çok fazla bir şeyleri e, sorgulamanıza gerek yok. Çok fazla bir şeyleri bu dönemlerde e, düşünmenize gerek olmayacak. Daha ziyade dediğim gibi yaşayın, görün. Ben gerçekten pozitiflikler alacağınızı düşünüyorum. Özgürlük kartı. Şimdi özgürlük kartının vermiş olduğu enerji, vermiş olduğu etkileşimle birlikte e, size aktarmak istediğim en en önemli detay ya da en en mühim detay aslında gerçekten e, kaliteli bir sürece doğru ilerlerken kendinizi belki de ilk defa e, bu kadar mutlu, belki de kendinizi ilk defa bu kadar e, huzurlu ve iyi enerjilerde hissedeceksiniz. O yüzden enerjiniz bu kadar yüksekken bence artık uzun süredir beklediğiniz e, arınmadır, bir takım adımlardır. Bunları daha fazla geciktirmeyin demek istiyorum. Zaten e, söylediğim gibi hani pozitif bir dönem, pozitif bir takım etkiler, etkileşimler, enerjiler, bunlarla ilgili olması gereken enerjiler çok çok yakın. O yüzden böyle iplerinizden kurtulmuş, üzerinizden büyük bir yük atmış ve artık gerçekten bu rahatlık, bu ferahlıkla birlikte kadersel dönemler, kadersel döngüler içerisinde doğru ilerleyeceğiniz bir dönem sizler için kapıda demek istiyorum. Hemen e, konuşma kartı alalım. Bakalım konuşma kartlarının mesajı bizlere ne yönde olacak? İki tane alacağım sevgili akrep etkili arkadaşlar.
İstediğinize odaklanabilirsiniz. Şu birinci kart, bu da ikinci kartımız olsun. İsterseniz ikisine de niyet edebilirsiniz. Birinci kartı seçen arkadaşlar için hayatımda yaptığım ve yapmadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim e, pişmanlığım olma. Çok etkili, çok çok yüksek enerjili bir e, mesaj almış oluyoruz. İkinci kartı seçen arkadaşlar için benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözler vermek istemiyorum. Tam da aslında e, sizlerin iplerinizden, geçmişinizden, sıkıntılarınızdan kurtulmanız gereken, çok şanslı hissedeceğiniz dönemlere giderken kimseden bir şey beklemeyin, ertelemeyin, kendinize odaklanın e, mesajını veren bir kart diyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. Net tarih, detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.